Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde dün yapılan oylamada GAZZE şeridine insani yardım ulaştırılmasına yönelik karar tasarısı on üç ülkenin oyuyla kabul edilirken A B D ile Rusya oylamada çekimser kaldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde günlerce ertelenen GAZZE şeridi oylaması dün yapıldı. Konseyde on beş ülkeye sunulan GAZZE şeridine daha fazla insani yardımın ulaştırılmasını amaçlayan tasarı on üç ülkenin oyuyla kabul edilirken A B D ve Rusya çekimser oy kullandı. A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi oylamanın ardından yaptığı açıklamada konseyin insani yardım şartlarını oluşturduğunu belirterek İsrail ve Hamas'ın uluslararası insancıl hukuka saygı göstermesi gerekiyor dedi. Ayrıca esirlerin derhal ve şartsız olarak serbest bırakılması gerektiğini vurgulayan A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi, bu karar krizin ciddiyetini ortaya koymaktadır ifadelerini kullandı.
The draft resolution has been adopted as resolution.
Kabul edilen tasarıda GAZZE şeridinde acil ateşkes çağrısına yönelik ifadeler yer almadı.
I will now give the floor to the members of the Council who would like to make a statement after the vote.